Yapı Kredi yazmamın sebebi ben en son Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam yine arkadaşlarla da bankalara bir kontrol ediyorduk, test ediyorduk. Banka tarafında Yapı Kredi aslında beklenen bir tepkiyi gerçekleştirmedi. Ya şimdi şöyle bir durum var. Piyasa gittiği takdirde biliyorsunuz ilk önce yani piyasa düşerken de yükselirken de öncelikli olarak bankalar aslında bunu öncülük ediyor diyebiliriz. Hani bunun temel sebebi de bankaların öz kaynak ve hacim olarak diğer sektörlere nazaran, diğer endekslere nazaran çok çok daha iyi seviyelerde olması. Bundan kaynaklı olarak da endeksi hareket ettiren ağırlıklı olarak banka oluyor. Büyük ihtimalle de tekrar piyasa terse döndüğünde, yükselişe döndüğünde de öncülüğü bankalar yapacaktır. O yüzden portföy oluştururken de mutlaka ve mutlaka bir tane de olsa bir banka hissesi koymanızı tavsiye ederim. Yapı Kredi'ye geldiğimizde de 25.68 bandında kapatmış en son gördüğümüz kadarıyla. Tam zaten şuralarda bir aslında bir destek oluşumu var diyebiliriz. Hatta direkt düz bir konuşacak olursak da 25 bandına şöyle bir yatay bir destek çizelim, şöyle bir trend çizelim. Yani ağırlıklı olarak. 25 bandının altına salmadığı takdirde buralardan tekrardan bir tepki hareketi gelebilir. 25 bandının altına saldığında da bir 24 liralar test edilebilir. Piyasanın dediğim gibi dik duruşu çok önemli bizim için önümüzdeki hafta. Yani bununla alakalı ekonomik gelişmeler de haberlerde çok ciddi önem arz edecektir. Yani umalım da yarın güzel bir açılış olsun açıkça söylemem gerekirse. Yapı Kredi tarafında da hedef fiyatımız kaçmış? 41.28'lermiş. %60,75'lik bir kar potansiyeli sağlıyor bize Yapı Kredi tarafı şu anki anlık fiyatından. Zaten tepe noktası da 39.45'ler açıkça söylemem gerekirse. Yani tam tepe noktalarının aslında çok yakın seviyeler hedef fiyat ortalamaları da. Burada Yapı Kredi'nin buradan bir tepki aldığı takdirde şöyle hatta serbest çizimimizi de açalım. Şuralardan şöyle bir tepki aldığı takdirde bizim ilk etapta önceliğimiz 30 liraların üzerine atması ki 30 liraların üzerine atıp kalıcılık sağlarsa şuralarda artık düşen trendi de kırmış olur. Bundan sonrasında da piyasayla birlikte yukarı yönlü hareketler gelmiş olur. Hani 200 günlük hareketli ortalaması da 27.80, 55 günlükteki de 29.50 seviyelerinde. Dediğimiz gibi 30 liraların üzerinde çok daha güzel günler bizi bekler Yapı Kredi tarafı için.